Potato! Merhaba arkadaşlar, ben Leaflook ve bugün Medal of Honor Warfighter'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kadar. Yani introm benim bu kadar, girişim bu kadar. Bitti. Evet, bu bölümün sonuna geldik. <laughs> Salak salak espriler yapmasam aslında daha iyi bir insanım. Ciddi anlamda. Bunun farkındayım. Çok salak salak espriler yapıyorum ama çok içimden geliyor. Yapacak bir şey yok. İçim salak. Valla. Facecam videolar çekmek istiyorum aslında. Ama şu an ciddi anlamda tipim müsait değil ve videoları hani ard arda çektiğimiz için genelde hani işte şimdi Minecraft bitiyor, işte renderlıyoruz falan filan, sonra ardından mesela Medal of Honor'a geçiyoruz. Yani aynı gün içinde olduğumuz için saçımızı başımız dağınıkken falan filan video çekiyoruz. Yani en azından ben kendim için söyleyeyim. Ve bugün pazardı yani. Yani pazar günleri insanlar yatar, uyur. Ya bütün gün böyle salak salak hiç şey yapmaz yani. Tatildir sonuçta, o yüzden tipim birazcık kayık olabilir. Bunun için KB. Bu da başlayacak inşallah. <coughs> Başlayacak inşallah. Başlayacak inşallah. Heh, tamam. Başlıyoruz. En son neredeydik? Bir tane adaya çık evet. Bunu gebertiyorduk abi. Çat götten vurdu, kafayı kesti. Tamam, Mother. Mother evet yanımda. <laughs> Mother gökyüzüne bakıyor. Abi yağmuru ateş edecek. Hadi la girek içeri direkt. Abi ben kafasına vurdum onu, ölmedi. Mother kaç kişiler kardeş? Aslan lan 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 lan. Abi ben bu tarz eğimleri hiç sevmiyorum ya. Bana lazer olması lazım. Abi abi abi. Lan ölüyorum. Mother. Götümü koru Mother. Mother. Mother öldüm. Mother Allah cezanı versin. Mother. Mother ölüyorum. Mother ben öldüm. Mother Allah seni kahretsin Mother. Adamlar belamız. Bu bir de easy hali. Şimdi bir daha bekleyeceğiz o kadar. Allah'ım. Mother. Bak anacım. Seviyorum seni biliyorsun. Ayıp denilen bir şey var ama. Biz burada kendimizi arkamızı korumazsak kim koruyacak kardeş?
Away. Eyes on in 5 mics.
Tamam. Gel. Gel Mother. Çok yakışıklı lan bu Mother, şaka maka. Salaktan gel. Tamam, aldım bunu da.
Voodoo. Remember when we get to the exit, 10 over
Koş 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 koş. Demek ki şey yapmamız lazımmış.
Fuck, Mother. We know.
Hani sessiz bir şekilde yapmamız lazımmış.
Not like
Maybe more.
Ben direkt tabii şey yapınca, ateş etmeye başlayınca adamlar da geldi. Belamı öptüler. Oo yine birinci oyundaki gibi. Helal Mother. Adam da tam da kırıklığın önünde duruyormuş ya.
Take him out. He's done.
Aldım aga. Hem de yerde yatarken aldım. Koş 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 koş.
Mother Voodoo.
Abi çok güzel, çok güzel. İyi, iyi ilerliyoruz. Bu birazcık stealth görevi, yani sessizlik görevi.
Roger, Voodoo.
Ki bana göre bir şey de değil. Ben öküz gibi girişmeyi severim. Ama ne yapalım işte. Dayanacağız artık.
Smoke these guys and move.
Bekleyeceğim mi? Mother yakışıklı yalnız ha, ciddi anlamda. Şeye benziyor bu, Ricky miydi? Rick miydi? Walking Dead'teki. Rick'ti galiba. Keseyim mi ikisini de kanka?
Take him out. Looks like three more at 2 o'clock.
Looks like three more.
Let's team up on this one. Go on you. Got him. That's textbook, P. Keep that up and we'll be home for dinner.
Tamam.
You're clear. Move up, Preacher.
Tamam abi. Oo, en sevdiğim.
All that
Breach yapacağız. F, E. Ne var elimizde? Bakalım bakalım. Şunu kullanmak istiyorum ben. Crowbar.
Good call.
Ha, bu muydu? Bismillah. Giriştik. Abi yapacak bir şey yok. Uğraşamayacak. Lan lan ateş etsene abi, ateş etsene ya Allah aşkına ya. Oho.
Mother, we scrambled their comms.
Your weapons free from here on out.
What can you tell us?
You got tangos on the building surrounding your position.
Tamam abi. Hayır abi, adam önüne ateş etme. Bir tane sıksa ölecek ya.
Where's you when we're clear?
Solid. 2 clicks.
Top of that boat. Center. He's all yours, Preacher. KIA. Nice place. Sniper. Preacher, hold here.
Preacher, hold here, stay the cover.
Stay in cover. Do we have any air support?
Negative. Birds are fueling up. At least 20 mics.
What about
Sniper varmış abi. Nerede?
Handle that.
Bunun Türkçe yamasını bulamadım. En çok ona üzülüyorum ya. 7. Nereye şey yapıyoruz? Gel artık. Ha, şunları da mı marklayacağız? Hadi abi.
Nice.
Tamam.
They're about to get a big surprise. 3,
2, 1.
1.
Uf.
So much for silence.
Air support fena. So much for silent. Çok fazla ses kaldık. Hadi ses çıkartalım diyor. Çok iyi abi. Abi replikleri falan da cidden güzel. Şimdi.
Shit, contact! Tango down.
Tamam bir şey olmaz. Aldım ben onu. Daha var mı orada? Abi bir gün şu ateş ettiğim için öl yani. Oo, headshot aldım. <laughs> Ne zaman ateş etsem illa şu yani reload yapacağım abi ya. 41 kurşun var abi. Aslında fazla da yani. Az da değil. Allah.
Another target. KIA, nice place.
Tamam gel gel. Gel la. Abi nerede adam? Mother yürü bence kardeş ya. Mother'cım. Koskoca oyunda en sevdiğim karaktersin. Heh. Tabii sıksınlar bana abi. Sen orada yat. Lan nereden ateş ediyor bu? Allah kahretsin abi, geldik yine döndük dolaştık aynı yere geldik. Nereden ateş ediyorlar abi? Hey so flashlight açmış. Ben de diyorum niye şey olmuyor. Abi ama saçmalık değil mi sizce de ya? Hani bütün adamları benim öldürmemi bekliyor. Kendisinin bir bok yaptığı yok. Doğukan ortalıkta dolansın, ateş etsin millete. Biraderim gel artık ya.
Abi görmediğim bir şeyi öldürüyorum ya. O hala saklansın orada. Hah. Pompalı var adamın. Ben seni gördüm ama. Hadi gel artık ya. Ya lütfen ya.
Two more 10.
10 yönünde iki tane daha varmış. 10 yönü nerede abi? Ben nereden bileyim 10 yönünü? Ben gidiyorum abi ya, yakın. Al. Selamünaleyküm kardeş.
We're clear. Preacher, move up. Get to the main.
Ha, move up. Yarım saattir ben zaten move up yapıyorum. Gerizekalı, seni ne yaptım? Abi seni seviyorum ama yani. Ayıp yapıyorsun bazen ya. <clears throat> Bak şimdi baba illa.
At least we dry for a bit in here. Got another.
Gel gel gel. Gel.
Ready?
Ne yapalım? Buna tekmeyle açalım ya. Standart klasik tekme. Kapıyı parçaladı herif ya tekmeyle. Oyun kasmasa şu an çok güzel olacak da.
Clear. Moving.
FPS düştü bir anda öyle şey olunca.
Welcome to Isabella City.
Ne diyor? Welcome to Isabella City.
Doesn't like the brochure, does it?
<laughs> Welcome to the cehennem. Ta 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 ta. Bütün teröristleri öldürmeden ölmeyeceğim.
Left. Move to that alley.
Move that alley.
Stay on your toes, Preacher.
Tek mi gideyim?
Lots of places for ASG to hide.
Şerefsize bak hele. Oo. <laughs> Adamı elinden vurarak öldürdüm. Bir an anlık kan kaybı bundan. Sağ kardeş. Sen de ne yapıyorsun kardeş ya? Allah kahretsin, ödüm koptu. Ödüm koptu be, altıma sıçtım. RPG mi? Abi o flashlight'ınızı götünüze sokacağım. At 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 at, üstüme üstüme at o bombayı ya, öleyim ben. Gerizekalı öldürecek ya. Geberin artık AQ. Ya.
Hadi hadi yürü. Tabi. You are clear. Sağ ol. Sen de çok temizsin.
Going right. Shit, this has ambush written all over it. Eyes on whatever you're doing, Preacher.
Abi sel var burada. Hayırdır? Oo. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum. Burası neresi ki?
Voodoo, Mother, we're in the city for
Voodoo, Mother, we understand.
We got slowed down a bit, Mother. We're seeing more patrols on the perimeter.
Kardeş. Şey, kent kart basmıyoruz mu? Kent kartı bilmeyenler vardır belki. Kent kart İzmir'in şeyi, otobüslerde kullanılan kart. Ankara'daki Ego kart. İstanbul'daki de şey gibi. Neydi o? Akbil gibi.
Contact, 10 o'clock.
Nerede? Hani? Heh. Ha, millet suda yüzer, tatil yapar, biz suda savaşıyoruz.
Between the buildings.
Böyle adaletin AQ.
LMG, second deck. Get cover, Preacher. Let's pick them off first. I'm on your left.
Abi bende tam FPS oyuncusu tipi var ya. Nerede la bu? Oh, bomba. Lan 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 öldüm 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 öldüm. Allah kahretsin. Gerizekalının boku. Nereye girdim la? Ha, çıkabiliyorum herhalde. Mother öldürme, sağ ol. Ne gerek var abi? Alayı da bana fokuslandı. Allah'ım Allah'ım. Sık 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 sık. Oh. Adam öldürdün ilk defa. Aferin. Aferin koçuma benim. Aferin. Adam öldürdün sen. Adamsın. Nereye ateş ediyorsun? <laughs> Zıplaya zıplaya öldürdüm lan adamı. Senin kafanı alırım, kafanı. Başını alır. <laughs> Bu kötü oldu ama. Dur bir burnumu kaşıyım. Hadi. Güzel güzel oyun sarıyor. Hiçbiriniz mi vurulmazsınız abi? Ateş ediyorum ya. Patla bom. Bombalar da var la. Zilli'nin bombaları gibi ha. Ömürlük ömürlük. Yemin ediyorum bir atıyorsun bir ömür bekliyorsun patlaması için.
Torn apart. More like a bomb in a hurricane.
Abi FPS niye buralarda düşüyor ya? Anlamadım. Aha bir şey. Ana kano. La binek hadi. Ya kardeş siz teröristsiniz. Sizin burada ne işiniz var ya? Ya siz gidin ne bileyim hani daha böyle bir dağlık alanda falan olur teröristler benim bildiğim. Abi siz suda savaşıyorsunuz ya. Ya sen kime ateş ediyorsun ya? Sağ ol Mother, valla çok yardımcı olun. Allah kahretsin, bir şey geçti yanımdan. O adam da ölmedi mi? Dur dur, bir tane silah vardı ha. Hadi atarlanın şimdi. Neredesin lan Mother? Hadi yürü yürü, öldüler. Abi bak hala yürüyor bak. Bunun kaç kurşunu var lan? 30'muş. Bu daha güzel. Ya sen asas... Ya sen nesin ya? Sen eziyor musun abi? Nesin ya? Altair misin? Ne boksun? Atlıyor Assassin's Creed gibi. Bana şey ver lan. Eyvallah. Sinir oldum sana da. Görev boyunca çıldırttı beni ya. Ne oluyor lan? Taşı kırdı. Manyak. Eyvallah. Eyvallah eyvallah. Ateş etti. Ne oluyor abi? Kim ateş ediyor? Ne yapıyorsunuz? Ortam, atmosfer o kadar boktan ki şu an. Hiçbir şey anlamıyorum. Neyiz? Nereye gidiyoruz? Nereden geldik? Ya hadi yürü ya. Ayrıca capslerinizi sayfaya bekliyorum. İstediğiniz caps yapabilirsiniz hakkımda. Yani istediğiniz caps derken öyle. Senin ananı bacını amına falan yapmayın. Sen niye ölmedin? At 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 kafama at ya. Kafama at. Bombayı kafama at. Ne haber? Sağ. Ben anlamadım, RPG nerede? La bombacı. Al. Hay ananı be. İyi patlattım ha. Daha kaldı mı? Hadi ilerleyelim.
Ha selam. Ateş etme Allah'ını seviyorsan artık etme ya. Ya öldün gittin hala ateş ediyorsun ya. Ne haber? Ha ayrıca bir de ben söz vermiştim şeyde canlı yayında. Potato yerken vlog çekecektim. Bugün pek dışarı çıkmadık, o yüzden potato alamadım. Evde de potato yok. Öğrenci evi ne arasın? At at at. Hadi kafa atalım. O yüzden çekemedim vlogu. Hay ananı. Her yerden bir şey geliyor. Her yerden bir ateş. He? He? Kime ateş ediyorsun?
Let's take the stairs, move through the building. We're almost there.
Anladık anladık. El hareketi yapma gerizekalı. Senden daha iyi biliyorum ben oyunu. Mother bak seni çok seviyorum kardeşim. Tamam bunu neyle açalım? Tomahawk chop. Tomahawk. Tomahawk. Dişk. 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 Wow, what a... Ananı. Lan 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 ateş edecektim hani. Ateş etme yok mu? Ha bu da olur.
Voodoo, Mother.
İyi temizledim ha. Nasıl temizledim ama.
Busted up here now.
<laughs>
I don't know about the hostages.
La sen Rick'e benziyorsun ama bak ha, cidden andırıyorsun.
Roger.
We just put down about 3 dozen ASG fighters. They're trained.
Kardeş sen konuşuyorsun da ben anlamıyorum ki ya.
Watch it.
Çok İngilizce konuşuyorsun abi.
Any word from Barrera?
Birazcık fazla İngilizcesin ya.
Says he's holding outside the area and on comms.
Benim yok bu kadar. Benim hani hello, how are you,
So he won't get away.
We'll see.
var ne, var were ne lan?
Roger.
Was were'den sonrası yok.
Wait for Betty.
Ha gel şimdi buraya kıralım gel. Gel teröristler bizi bekliyor gel. Gel gel yok bir şey gel. La gel gel ben biliyorum yok bir şey. Oo, slow motion mode online. Çık çık mother.
Back on the door.
Stack on the door. P. Bana P diyorlar kısaca. Preacher'ım ya. P. İki kere derse P P. Üç kere derse P P P.
Good job. We're here.
Good job P. We are here.
Let's set up under that sign.
Ne oldu? Mouse gitti. Mouse kontrolü gitti. Sinematik girecek, onu izleyelim. Sonra bölümü bitirelim.
Mother, we got eyes on the hostage cabin.
Bak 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 ne kadar havalıyız bak.
Back south side of the
Bundan önce bu kadar havalı değildik ama.
Roger that, Voodoo. What do you see?
A half dozen hostages, men and women, 3 armed guards.
Niye biz ateş ediyoruz? Man and woman.
Wait.
Who is that?
What is that?
Oh, shit. Khalifa.
Khalifa.
Abi patlatan herif.
General Barrera, we have eyes on a high-value target. We have Marwan al-Khalifa.
Güzel şeyler olacağı benzemiyor bence.
General, our men have the target in sight. We can take the shot.
<clears throat> Abi ateş ettirmiyor.
الحمد لله.
Bu herif var ya, o kadar ipne bir herif ki bak şu. Şu. Tam bir şerefsiz. Bak katıksız şerefsizin teki, oyundaki kötü karakter şu an bu. Şu beyazlı herif. Bak gıcık oldum. Ben bu oyunun aha.
أحمق.
Bak işte bak, silahı da yiyen herif var ya, o kadar ip.
أنت وأذكى
Bak tüylerim diken diken oldu bak.
من العالم.
Bu var ya, ben bunu izledim. İzledim derken hani şeyini izledim.
Fuck, mother. Shots fired. Shots fired.
You shot a hostage?
Negative. He shot one of their guys. Who's this guy? He's fucking crazy.
Bir videosunu izledim.
ID the unknown.
Anlatmayacağım, spoiler olmasın ama katıksız ipne.
Fuck, he's moved. Mother, red, red. Moving to reacquire target.
أنت تستحق الموت في هذا المستنقع النتن.
Stay on Khalifa. Wait for a go. Red.
أجلك لازم تطلب التوبة، وأنا هنا أطلق على تلك الغاية.
Red. Fuck, they're getting jittery, mother.
Abi ateş et işte, öldür şu herifi ya.
هذه الفوضى.
Khalifa's down. Khalifa's down. Voodoo. Negative, wasn't me. Tiger 12 took the shot. Tiger 12 is the target now.
I don't know. Voodoo, give me a sit rep.
No visual on hostages or HVTs.
Preacher, we're going in. Voodoo, get to the ribs. You're gonna need extract.
Ne oldu anlamadım ki ya. Ha.
Train bomb. Bazalan. They're connected. PETN.
PETN.
Who?
Khalifa. Martyr's ass right in front of me.
Anlıyorsanız umarım iyi şeyler anlatıyordur. Şu an ben pek anlamıyorum. Sadece bir sakat adam var işte, yatıyor.
Attached to the roof.
Güzel gözlü, yakışıklı bir abimiz.
I'm out.
Bir de yanında bir herif var.
12 of those 35.
İşte bu da bizim Mother. Efsane adam.
We ID'd that POI in Bazalan. Saad al-Din, aka Ibrahim al-Najdi.
Aha. Ne ne ne.
Things are gonna get worse.
Ne. Karıyı gerçekçi yapmaya çalışmışlar ama pek olmamış ya. Çok tipsiz olmuş.
Everything okay?
La küçük çocuktaki tipe bak la. <laughs> Allah kahretsin. Çocuğun tipe bak.
It's going to get worse.
<laughs> La tipe bak.
You can't keep doing this. Whatever's going on out there,
Abi ben bunu önceki oyunda çok, önceki bölümde çok. Abi bana la bakma la öyle.
you gotta let me in.
Ha. Just a little bit. Abi çocuk teyzeme diyorum ya. Anneanneme benziyor ya. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi, like atmayı, favoriler eklemeyi falan filan onları unutmazsınız. Facebook sayfamıza gelebilirsiniz. Görüşürüz.